Gökyüzündeki bulutlara bakma sakın. Akar gider. Belki yağmur olur, üstüne iner. Islanırsın. Hayat hep kuru kalmaz sende. Belki bir gün ağlar, belki bir gün gülersin. Yaşamak o kadar umutlu ki heves aldığın zaman, nefes aldığın zaman, yediğin yemekteki lezzeti bildiğin zaman yaşamayı da öyle bileceksin. Bil ki yaşadığına, yaşadığın güne değsin. Adım Mehmet Civelek. 1960 doğumluyum. Karadeniz'de geçti çocukluğumun çoğu. Ve güzel insanlarla, güzel arkadaşlıklarla, güzel bir şeyle, yani darı çorbaları, mısır çorbaları, mısır tarlaları, ayçiçek tarlaları, kara lahanalar, kara lahana sarmaları. Yani çocukluğum çok güzel geçti. Karadeniz ayrı bir lezzet. İnsanın yaşayabileceği bir ortam, temiz hava. O çam ağaçlarının içinden kara suları içmek. Yani güzel. 33 sene 9 ay 17 gün 11 saatim ne yazık ki adalet tarafından çalınarak adalet hukuksuz yere cezaevinde harcandı. İşte diyorum ya, adalet ömrünü çalıyor ama bir saniyesini veremiyor. Bir saniyemi veremeyen bir adalet, adalet değil. Bir insanın ömrünü çalan adalet de adalet değil. Geciken adalet de adalet değil. İnsan her türlü acılara katlanabilir. Ama sabırı veren Allah'tır. Derdini taşıyacağı kadar verir. Amenna. Amentü sadakna. Rabbim her şeyi vermiş ama acılar içerisinde yaşadık. Ama çocukluğum çok güzel geçti. Çocukluğumuz çok güzeldi. Eşeklerimiz vardı. Eşeklerle oynardık. Bir sal kurardık. O biri oraya, birimiz buraya. Geçerdi oyun. O çocukluğumuz biraz hırçın değildim. Hırçın değildim.
Eve bağlıydık. Fazla sokaklarda gezip de oynamazdık. Maç yapardık. Futbol maçı yapardık arkadaşlarla. Hep okul arkadaşlarımızdı. Okuldaki arkadaşlarımızla oynardık. Hayatımız çok güzel geçti. Tarlalarda, bağlarda, bahçelerde gezerdik. Kendi bağımızın bahçemizde elma almaya giderdik. Eşeklerle binerdik, giderdik, gelirdik. Hayat işte güzeldi. Çocukluğumuz güzeldi. O günlere özlemdi. İnsan özlüyor yani. Çocukluğunu özlüyor. Hayatı yaşayamadığını özlüyor. Çocukluk dönemi şimdiki oyunlarla parka baktığım zaman teknolojinin ne kadar ilerlediğini, teknolojinin insanlara ne kadar faydası olduğunu gördüm. Ama zararı da var. Çok büyük zararları da var teknolojinin. Çocukluk dönemlerimiz okullarda, derslerde benim bir huyum vardı. Okuldan çıkarken dersimi yapar eve gelirdim. Yolda yapardım dersimi. Öğretmenin verdiği dersi evde yapmazdım. Evde anneme yardım ederdim. Annem soğan doğramasın diye, ağlamasın diye ben soğanını doğrardım. Yemeklerde yardım ederdim. Şiir insanın içinden gelen bir şeydir. Bir insan duygulandığı zaman, aşık olduğu zaman bir ilham gelir. O ilhama göre yazarsın. Anlatabiliyor muyum? Bakarsın, hani derler bağ olur, bakmazsan dağ olur. İnsan kendine bakmalı. İnsan kendini, yaşantılarını, aldığı nefesi, yarını düşünmeli. Bugün yiyip içip de yarını düşünmeyen insan boş insandır benim yanımda. Yarın ne yapacağını düşüneceksin. Yaşanmış acılardan ibret almaları. İbret alıp kendilerinin için yaşamaları. Herkes kendi için yaşar. Kimse kimsenin için yaşayamaz. Bak ben gördüğünü 33 senemi çaldılar, gençliğimi çaldılar, hayatımı çaldılar. Bir saniyemi geri biliyor mu çalan? Veremiyor. İşte onun için değerlendir. İçeride cehennem binasında gün geçirmek kolay değil. Oraya özenen insanlar var. Yazık. Harcamayın kendinizi. Yaşamak güzel bir şey. Niye geldik? Yaşamaya geldik. Yaşayacağız. Anneye saygı, babaya saygı, kardeşe sevgiyi hiçbir zaman unutmayın. Kendiniz için yaşayın.
Zaten ümit biterse hayat biter. Bir insanın umudunu bitirdiği, yitirdiği an hayatı bitmiştir. Umutsuz kim insanlar vardır? Deliler vardır. Umudu yoktur delilerin. Ne yaptıklarını bilmezler, nasıl davranacaklarını bilmezler. Neden bilmezler? Çünkü umutsuz yaşarlar. Ümitsiz yaşarlar. Yarını bekleyemez deli. Ama akıllı bir insanlar umutla yaşar, ümitle yaşar. Ümidi yitirdiği an insanın hayatı biter, yaşantısı biter. Biz de ümidi yitirmemişiz. Onun için yaşamaya gelmişiz. Tahliye olduğumuzda dünyayı gördük, nefes aldık. Yani bir insan yeniden doğmuş gibi oluyor insan. Her gün tahliye olacağım ümidiyle yaşadım. Her gün bir tahliye olacağım ümidiyle yaşadım. Çünkü bir insan hiçbir suçu olmadan yattığı sürece umut, sabır, sabır Allah'ın lütfudur. İnsana verdiği en büyük değer budur. Allah derdini verir, dermanını da verir. Denizin dalgasının sesini bile özlüyor insan. Gökyüzündeki havanın, toprağın kokusunu, çimenlerin üzerinde oturup çocuk parklarını gördüklerin manzaraları, denizi, gemileri, metroları, tünelleri gördüğün zaman insan özlem duyuyor, gurur duyuyor. Bu benim memleketim, ne kadar güzel. Ama bir insanda memleket sevgisi yoksa onları ne yaparsan yap, boştur o insan. Önemli olan yapılan hizmeti değerlendirmektir, şükretmektir. Ya her şeye şükretmesini bileceğiz. Nankör olmayacağız. Yapılmışsa yapılmış. Bunu kim yapmış yapmamış değil. İsterse Amerika yapsın, isterse şey yapsın. Abi benim ülkeme yapılmış güzellik bir şey. İnsanların faydalanacağı, insanlara yararlanacağı her şeye yapana saygı duyarım.
Özgürlük kadar güzel bir şey yok. Aldığın nefes, karışanın yok. Gidiyorsun, geziyorsun, tozuyorsun. İstediğin yerde oturabiliyorsun. İstediğin yerde dinlenebiliyorsun. İstediğin yerde gezebiliyorsun. İstediğin yerde yatıp uyuyabiliyorsun. Şimdi ben o kadar özgürüm ki şurada çimenlerin üzerinde yatsam kim niye yatıyorsun diye soran olmaz. Ama cezaevlerindeki farklı. Hapishane cehennem binasıdır. Cehennem binası. Hani derler ya, azap çektiğin yerdir. Cennet vardır, cehennem vardır. Şimdi cennette yaşayan bir insana nasıl çekiyor, hayat nasıl geçiyor diye soramazsın. Ama cehennemde yaşayan bir insana nasıl azap çekiyor diye sorarsın. Evet. Orada özgürlüğünden kısıtlı, hasrete özlem. Hasret, özlem, sevdiklerinden uzak, aileden uzak, karmapolit bir insanlarla yaşıyorsun. Bir memleket farklı farklı ülkelerden de gelmiş insanlarımız vardı. Dil, din, ırk ayrı, şey ayrı, insanlarla bir aradasın. Bunlarla o adapte olup onlarla beraber ortama girip ortamda uyum sağlamak çok zor. İnsanın karşındaki insanın ne olduğunu bilmiyorsun. Cahili var, okumuşu var, tahsillisi var, evet. Ama cahillerle, hani bir atasözü vardır. Etme cahille sohbet, vur tekmeyi çekmesin zahmet derler. Ama onu da topluma kazandırmak önemli. O insanı yadırgamamak önemli. Her insanı topluma kazandırmak, ortamı sağlamak, uyum sağlamak önemli. Her şeyden önce onu yapmaya çalışıyordum. Onun için herkes seviyordu, sayıyordu. Hiç kimseye yanlışımız olmadı. Yanlışı da kabul etmedik. Hayatımız öyle geçti. Cezaevleri sabahleyin kalkarsın, kahvaltını yaparsın, sayım gelir, sayım biter, dizilirsin. Ondan sonra serbestsin, bahçeye çıkarsın, oturursun. 24 saat odanın içerisinde bir odada 15-20 kişi düşün. Kimi mektup yazar, kimi dilekçe yazar, kimi şiir yazar, kimi kitap okur, kimi televizyon seyreder, kimi çay içer, kimi olta atar, kimi sohbet eder. Hayat koşuşma. Onların da bir tek özlemi vardır. Herkesin bir mahkumu, bütün mahkumu. Çocukla aile, kadın, çoluk, çocuk bütün 7'den 70'e mahkumun tek bir özlemi vardır, aftır. Af çıkacak, af çıkacak. Yapmış olduğum hizmetlerden dolayı ölsem gam yemem diyorum. Ama adaletin yaptığını düşününce, bana bunu yapanların aynı şekilde azap görmeden ölmeyi istemiyorum.
Bana bunu yapanların aynı şekilde azap görmeden ölmeyi düşünmüyorum yani. Ölüm Allah'ındır. Her an nefesi keser. Ne zaman kimin nerede öleceği belli olmaz. Ama son pişmanlık da fayda etmez. Bana bunları yaşatanlar, bunları şey edenler aynı azabı görsün diyorum. Güzeldi. Çocukluğumuz güzeldi. O günlere özlemdir. İnsan özlüyor yani. Çocukluğunu özlüyor. Hayatı yaşayamadığını özlüyor. Hayatta gençlere şunu tavsiye ederim. Ey gençlik diyor, birinci vazifen aile bağlarına kopartma. Ailene sahip çık. Ama annen için, baban için, başkası için değil. Annenle baban için, bir de sevdiğin yarın için, çocukların için, geleceğin için, kendin için. Oku, çalış. Özentiler, markalar insan kalite yapmaz. Affedersin, bir söz vardır. Çok özür diliyorum dinleyenlerden de sizden de. Eşeğe altın semer taksan gene eşek eşektir. Önemli olan insan kendini düzeltmelidir. Gençlik topluma faydalı olduğu sürece gençliktir. Çevrede gez, toz, sokaklarda öpüş, el ele dolaş, aileni umursama. Önemli değil. Hayat senin hayatın. Ama şunu unutma ki yarın çoluk çocuk sahibi olduğun zaman keşke okusaydım. Keşke o sokaklarda dolaşmasaydım sözünü, keşkeleri sil hayatından. Keşkeler olmasın. Keşkesiz bir dünya yaşa. Keşkesiz bir hayat yaşa. Kendin için yaşa. Oku, oku, oku gençlere başka bir şey söylemiyorum.
Aşk aşktır. Aşkla çıkar olmaz. Aşkla menfaat olmaz. Anlatabildim mi? İki çeşit aşk vardır. Biri nefsle, biri ruhen sevmektir. Nefsin pazarda biter, ruhun mezarda biter sevgisi. Anlatabiliyor muyum? Ve ahirette de döner, seni gene bulur. Ruhun sevgi ayrıdır, nefs sevgisi ayrıdır. Nefs sevgisi çıkarla olur. Bazen seni seviyorum aşkım der, çiçek alır, gül alır, diz çöker, yüksük alır. Senin gözlerine aşığım, hastayım. Seni deli gibi seviyorum aşkım. 2 dakika sonra bir başka kıza aynısını söyler. Seni seviyorum aşkım. Bu nefsin hani ne derler ya, arı gibidir. Arı daldan dala konar, çiçekten çiçeğe konar. Onların sevgisi de öyledir. Ama bir insan kendini biliyorsa ve aile yapısını biliyorsa, anne baba, ata, Allah bir, anne bir, baba bir, sevdiğin de bir olmalı. Anlatabiliyor muyum? Eğer sevdiğin bir olmayacaksa o sevgi değildir. O sevgi değildir. O fırsatçılıktır, istifadeciliktir, çıkarcılıktır, kullanmadır ya da gösteriştir. Bazıları vardır, kız arkadaşıyla el ele tutuşur, görüyorum ben. Kız arkadaşıyla el ele tutuşur, sağa sola hava atar. Benim çok zoruma gider bunlar. Ya insanları kullanmak bu kadar basit midir? Bu kadar kolay mıdır? Bu kadar, yani bir insanı bu kadar harcamamaları lazım. O bir genç kızın umudu, bir genç kızın hayalidir. Gözlerim diyor uykuyla barıştı sanma, sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledim göz göre göre, ne zaman dolacak verdiğin süre, gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir ömür sayılır. Hani insan sevdin mi yaşı yok. İnsanın yaşı, aşkın yaşı yok yani. Aşk her şeyden lezzetlidir. Hani bir atasözü vardır. Aşk dünyada ay gibidir, bir gün sen de tadarsın. Yeryüzünde bal gibidir, lezzet alıp bakarsın. Ama bir gelir ki acı biber, tepe takla dalarsın. Bakıyorum şu anda bu ülkenin çoğu bu teknolojiler çoğaldı, şeyler çoğaldı, aile bağları koptu, kardeş kardeşi tanımaz oldu. Ama şöyle bir baktığım zaman teknolojide insanlar insanları tanıyamaz oldu.
Üzülüyor tabii insan. Üzülmemek elde değil ama objektif olarak baktığım zaman hayat o kadar güzel ki şöyle teknolojiler, metrolar, öyle çıktığımda, tahliye olduğumda bir baktım, dedim ki ben Avrupa'ya mı geldim ya? Burası Türkiye değil herhalde. Ya başka bir devletteyim, ya başka bir dünyadayım, ya da başka bir hayaldeyim, ya da cennetteyim. Ama bunu soruyordum kendime. Böyle güzellikler, böyle şeyler ülkemde yapılmış ki ya parklarda gidiyordum, şaşırıyordum. Bizim çocukluğumuzda neden yapmadılar diyordum. Bizim çocukluğumuzda neden yok? Bak bir neden koyuyordum, soru işareti koyuyordum. Adalete koyduğum neden gibi. Anlatabiliyor muyum? Adalete koyduğum soru işareti neden gibi. Neden yazıp bir soru işareti koyuyordum adalete. Her zaman yazıyordum adalet soru işareti neden? Adalet soru işareti neden? Ve objektif baktığım zaman güzellikleri görüyorum. Çirkinlikleri eleştiririm. Bir insanın hatasını görürsem yüzüne söylerim. Dobra doburum ben. Hayatta yalan sevmem. Çekinmem de. Allah'tan başka da korkum kimseden yok. Allah'ın verdiği canı Allah alır, ötesi yok. Bu insanları tanımam benim için Rabbim bir lütfudur. Tazminattan daha değerlidir. İnsan sevgisi tartışılamaz. Değeri biçilemez. Bu dünyada en büyük sevgi insan sevgisidir. Anlatabiliyor muyum? Yani sevgidir. Bir insan seviliyorsa, dayı diyorlarsa, mesajla, telefonla soruyorlarsa bunun değeri ölçülemez yani. Anlatabiliyor muyum? Bunun Rabbim bana lütfu olarak, hediye olarak 33 senenin azabının hediyesi bu. Bundan daha güzel bir mükafat da düşünemiyorum yani. İnsan sevgisi kadar güzel bir şey yok. Şuradan geçerken birinin sarılması, tokalaşması, bundan daha değerli bir şey düşünemiyorum. Yok.
Evet.
Ve bunun altını da çiziyorum. Dünyada en değerli şey insan sevgisi.